Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Doğa Doğayı Seviyor. Doğa o sabah neşeyle uyandı. Kahvaltısını yaptı. Kahvaltıdan sonra dedesiyle elle tutuştular. Dolaşmaya çıktılar. Yürüdüler, yürüdüler. Ormana varınca yaşasın diye bağırdı Doğa. Dallarda kuşlar cik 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 ötüyordu. Arılar vız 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 vızıldayarak çiçekten çiçeğe uçuyordu. Uzaklardan vırrak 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 kurbağa sesleri geliyordu. Az ötede bir kaplumbağa yavaş yavaş yürüyordu. Onları görünce başını kabuğunun içine gizledi. Doğa ile dedesi onu hayranlıkla izledi. Çınar ağacının kovuğundan bir sincap başını uzattı. Sincapın kuyruğu kocamandı. Bir tarla faresi deliğinden fırladı. Çalılığa doğru hızla koştu. Bir kırlangıç uzaklara uçtu. Doğa ile dedesi o gün doğada çok eğlendi. Kırlar ilkbaharda çok güzeldi. Doğa yazı da bahar kadar severdi. Yaz gelince dedesiyle denize girerdi. Sonbaharda yazı özledi. Of of, keşke yine ilkbahar gelse, sonbahar çabucak geçse dedi. Dedesi ona sevgiyle gülümsedi. Hadi Doğacığım, kırlarda gezip oynayalım. Dede ile torun yürüdüler, yürüdüler. Ormana varınca yaşasın diye bağırdı Doğan'ın dedesi. Her mevsimde ayrı güzel doğa. Canım torunum Doğa. Bak yapraklar ne güzel. Kimi sararmış, kimi kızarmış, kimi de turunculara boyanmış. Yerleri de kaplamış. Haydi yapraklarla oyun oynayalım. Ne oyunu dedeciğim? Baksana, üzerine bastıkça hışır hışır ses çıkarıyor yapraklar. Haydi üzerinde koşalım. En çok sesi kim çıkaracak bakalım? Dede ile torun rap rap yerdeki yaprakların üzerine bastılar. Kuru yapraklar hışır hışır, çıtır kıtır sesler çıkardılar. Dedesi gülümsedi. Yaşasın sonbahar, yaşasın kış, yaşasın ilkbahar, yaşasın yaz dedi. Doğa da dedesi de o gün çok eğlendi. Doğa neşeyle yaşasın sonbahar dedi. Doğa doğayı çok seviyor. Dört mevsimde birbirinden güzel geçiyor. Dedesiyle çok eğleniyor. Hikayemiz burada bitti. Güle güle çocuklar.